Başı rahmet, ortası mağfiret, sonu kurtuluş olan bu mübarek ayı bize nasip ettiği için Rabbimize hamdolsun. Bizi sizinle buluşturan Rabbimize hamdolsun. Sizi seviyoruz. Veli nimetimiz Efendimiz.
Allah razı olsun. Bu hadisti, başı rahmet, ortası mağfiret, sonu cehennemden kurtuluş. Bunu doğru anlamak gerekir. Bakacağız. Ramazanımız acaba baş tarafı rahmet, ortası mağfiret, sonu cehennemden kurtuluş oldu mu olmadı mı? Ramazan'ın başında Allah rahmetiyle tecelli eder. Saf rahmet. Kulum, sana rahmet etmek istiyorum, sana ikram etmeyi istiyorum. Sen de benim rahmetimi istiyor musun? Hadi gel. Hadi gel, şöyle bir yola koyul, şöyle bir oruç tutmaya başla. Benim için kendini biraz korumaya çalış, nefsine hükmetmeye, hakim olmaya çalış. Hadi bana gel. Sana vahyettiğim şu vahyimi biraz ciddiye al, oku biraz, dinle biraz, biraz gerekeni yapmaya çalış, biraz benimle konuş. Ben seninle konuşuyorum, sen de benimle konuş. Bu rahmet, bu saf onun rahmeti, daveti onun rahmetidir. Kul davete icabet edince rahmetinin içine girer. Allah'ın rahmetinin içine girer. Allah rahmetini zaten yağdırıyor. O rahmetin içinde yüzer. Manevi rahmettir bu. Sonra, sonra mağfirete eriyor. Rabbini ciddiye almış, Rabbine dönmüş, güzel yapıyor, doğru yapıyor, kendini yanlıştan koruyor, mağfiret geliyor. Mağfiret tecellisi peş peşe geliyor. Allah gafurdur, gaffardır. Evet, o rahmetiyle peş peşe kula tecelli ediyor. Kulunun gönlüne tecelli ediyor. Kul hiç farkında olmadan bir de bakıyor ki farklı bir hal almış. Allah mağfiretiyle tecelli edip gönlünü temizliyor ya, onu bir şeye hazırlıyor. Cehennemden kurtuluş vardı ya, daha önce o yanlışlarıyla, günahlarıyla, şirkiyle, küfrüyle, yanlış fikirleriyle, düşünceleriyle beraber gönül cehenneme dönmüş ama haberi yok. Ama kabul etti Rabbini, Rabbine döndü, rahmetin içine girdi. Mağfirete erdi, Rabbi onu temizledi. Sıra gönlün cennete dönmesi vardır. Cennete dönmesi için gönlün önce cehennemden kurtulman, kurtulması gerekir. Yani sıratı geçmesi gerekir. Sırat köprüsünü geçtiğinde cennete varıyor. Herkes bunu biliyor. Onun için cehennemden kurtulunca ne gelir? Cennet gelir. Yani gönül cennete döner. Allah oraya tecelli ediyor. Neyle tecelli ediyor? Aşkıyla, muhabbetiyle, sevgisiyle, rahmetiyle, güzelliğiyle o gönüle tecelli eder. Yani bir Ramazan ayın boyunca çabamızı, gayretimizi sarf edersek cehennemden kurtuluş olur, gönül cennete döner. Zaten cennete dönmüş bir gönül cennete layık olmuş olur. İşin hikmeti bu. Resulullah Efendimiz üç kelimeyle bunu böyle izah etti.
İnşallah biz de hep beraber öyle yapmaya çalıştık zaten. Gönlümüz cennete dönsün diye. Gönlün cennete dönmesi demek, itminana geçiş demektir. Allah'a dost olmak demektir. O velayet nimetini almak demektir. Kardeşlerimiz inşallah bunun için çabalarını, gayretlerini sarf ettiler. İnşallah kazandılar böyle. Ne diyoruz? Kazanmış olanlara mübarek olsun. Kazanamayan kardeşlerimiz, evet, yolu öğrenmiş artık. Neyi yapması gerektiğini artık biliyor. İki kelimeyle. Hiç böyle teferruata boğmadan anlaması gerekir. Evet, ne diyor? Vazgeçtim, seni seviyorum. Hepsi bu. Bunu yaparken her anda biraz daha Rabbine yaklaştığını anlar. Bunu tadıyor. Rabbinin sevgisini, o aşkını, muhabbetini kendi gönlünde tadıyor. Yani ben seni seviyorum dediğinde evet, Allah'ın, Rabbinin, kulum ben de seni seviyorum dediğini tadıyor. O yakınlığı tadıyor. Zaten o aşk, o muhabbet her gün, her an onu biraz daha kendine çeker. Öyle ki her zerresi aşk olsun, evet, o cemalullahı müşahedeye hazır olsun, layık olsun diyedir. Kazanmış olanlara mübarek olsun, kazanmayanlara da, kazanamayanlara da evet, Allah kazanmayı ihsan etsin, ikram etsin. Bu ihsanı, bu ikramı Allah kulunun çabasına, gayretine göre verir, yapar muameleyi. İnşallah hep böyle kazanacağız. Bir yolcu olduğumuzu unutmayacağız. Bütün kardeşlerimiz sürekli Rabbine yaklaşmak için Allah'ın ayet-i kerimede buyurduğu gibi hepiniz Allah'a firar edin. Allah'a firar edeceğiz. Firarı nereden yapıyorsun? Neye göre yapıyorsun? İnsan ya hapisten firar eder, ya bir şeyden kaçar, firar eder. Allah firar et dedi. Ferrere, ayet-i kerimede öyle buyurdu. Firar kelimesini kullanıyor. Senin onlardan kaçman gerekir diyor. Bana gelmek için onlardan kaçman gerekiyor. O zaman bizi Allah'tan alıkoyan ne varsa onun koparılıp Allah'a firar etmemiz gerekir. İnşallah hep Allah'a firar edeceğiz. Hayatımızın sonuna kadar. Onun için söylüyoruz. Hayatımız Allah'a kurban olsun. Allah yolunda kurban olsun. Allah'ın insana verdiği sermaye onun hayatıdır, ani zamanidir. Dolayısıyla saatleridir, günleridir, ayları, yıllarıdır. Hayatı budur zaten. Onu Allah'a, Allah yolunda kurban etmek gerekir.
Tek sermayesi budur. Kullandığı sermayesi budur. Kurban ederse kazanır. Edemezse, edemezse neyin yolunda kurban etmişse en fazla onu kazanır. Eğer o fani bir şeyse zaten orada bir şey yok. Zaten onu bırakıp gider, ona ait değildir. Hiçbir şey kazanamamış olur. Sadece ona pişmanlık kar kalır. Pişmanlık elde etmiş olur. Nedir kıyamet günü? Veil olsun bize, yazıklar olsun bize. Hatta ne derler? Allah ayet-i kerimede buyurdu. Keşke ölüp toprak olsaydık, hiç dirilmeseydik. Keşke şimdi bir daha ölüm olsaydı, bir daha ölseydik. Allah ne buyurur? Bugün bir kere ölümü istemeyin. Tekrar tekrar ölümü isteyin. Geçti orası. Ölüm de yok artık. <clears throat> Kaybettin. Rabbini kaybetmişsin. Evet, hep beraber Rabbimizin rızasını, sevgisini kazanacağız inşallah. Şeytana taviz vermiyor, dünyaya taviz vermiyor, nefse taviz vermiyor. Hiç kimseye taviz vermiyoruz bu konuda. Elbette ki sabır gerekir, çaba gerekir, gayret gerekir. Ama Allah her şeye layıktır. Çaba gösterilmeye de, o fedakarlık yapılmaya da layık olandır. Evet.